Herkese selamlar arkadaşlar. Konsol üssüne yeni bir güncellemeye hoş geldiniz. Aslında bu oyun bir erken ince erken inceleme lafa bak.
Merhabalar.
Erken erişim oyunu.
<chuckles>
Bu da bir erken inceleme olacak o zaman <laughs> Onur.
Hâliyle hem yani mantık olarak evet tutarlı.
Haliyle. No Rest for the Wicked. Bence bu senenin büyük sürprizlerinden bir tanesi oldu. Daha en baştan ben hemen fikrimi söyleyeyim. kırk saate yaklaştı benim bu oyuna verdiğim, gömdüğüm süre.
<chuckles> Evet.
Onur, sen ne düşünüyorsun abi? Müthiş bir sürprizle gelmedi mi abi oyun?
Abi şey, e, senin kadar sürpriz olmadım.
Şöyle gideyim ben bu arada.
Nedenini söylemek istiyorum.
Olmadı mı?
Çünkü ben e, bu heriflere çok güveniyordum. Yani bu adamlar Ori'nin yapımcısı arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim.
Aha.
Hani Ori and Blind Forest'ın yapımcısı. E, her zaman iki tane oyunları vardı. Evet, kaliteli iş yapıyorlardı. Bu onlar için bence bir ispat oyunuydu ama ben çok güveniyordum bu adamların bu iş yapacaklarına. Ve hani e, yani beklentimi çok karşıladı diyebilirim Muratçım sana. Hani beklentimin altında beklentimi çok karşıladı adamın yapmış olduğu iş diyebilirim.
Evet. Bazı noktalarda benim için üste bile çıktı. Yani ben bir şeyler bekliyordum ama bu kadar keyif alarak oynayacağım bir oyun çıkacağını hiç beklemiyordum.
Hmm.
Bazı noktalarda benim beklentimi aştıklarını bile söyleyebilirim.
Evet.
Şimdi burası ana şehir. Böyle güzel bir manzara göstermek için e, balkona çıkacağım şimdi.
Hı hı.
Oradan da gideceğimiz yere gideriz zaten. Oyunun kendine has muhteşem bir görselliği var.
Hı hı.
Zaten stili falan müthiş abi ya. Buna baksana abi.
Evet, çok güzel.
Böyle gelmedi abi.
Böylesi bayağıdır gelmedi. Böylesi bayağıdır gelmedi, onu diyelim. Çünkü ama bir, bir sebepten dolayı sırf görsellik değil, biraz sonra oraya gireceğiz.
Gelmedi.
Ondan dolayı da bu kadar böylesi gelmedi diyoruz. Çünkü kat kat arkadaşlar oyunun oyunun hani iki, iki katmanı yok. Oyunun bazen dört katmanı falan var ve hissediyorsun bunu. Aşağılara indikçe ve yukarılara çıktıkça. Biraz sonra daha da iyi örneklerle göstereceğiz size. O bakımdan çok çok keyifli yani gerçekten izlemesi ve oynaması çok keyifli oluyor.
Görsel dil olarak böyle hem biraz masalsı bir e, kalitesi var.
Hı. Evet.
Masalsı bir tavrı var, tarzı var.
Hı.
Hem de diğer yandan da çok karanlık bir oyun. Yani şu anda oyunda bu arada gece gündüz döngüsü var.
Evet.
Şu anda gündüze denk geldik. Gece de burası.
Sabah saatleri. Evet.
E, sabah saat e, sıfır sekiz sıfır iki.
Başka oluyor.
E, güneş daha yeni doğuyor falan. Bir de karanlığı da var buranın. Ve oyun aslında hani hep şey derler ya abi Diablo çok e, cıvıltılı oldu, çok renkli oldu diye böyle insanlar bazen onu şey yaparlar ya, e, eleştirirler.
Hı hı, evet. Hı hı.
Görsel anlamda Diablo'nun aslında olması gereken oyun. Acayip karanlık yerleri var oyunun.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Karanlık bir tarzı da var bir yandan.
Evet.
Ee, bir daha geri gelsene aynı yerde. Tabii ki tekrar biraz sonra ormana falan gideriz de. Ee, ben sana şunu söylemek istiyorum. Oyun oynarken aklıma ne geçti biliyor musun Murat? Ee, em, iki binlerin başındaki Fable bir geldiği zamanki hissettirdiği o masalsı atmosfer, bu oyun bende onu tetikledi biliyor musun oynarken?
Hı
Aklıma o geldi. Ya dedim ben Fable oynarken de bu atmosferden dolayı çok etkilenmiştim o zamanın şartlarına göre. Bu oyunu oynarken de aklıma günümüzün Fable'ı olduğu geldi nedense.
hı.
Bilmiyorum katılır mısın ama.
Doğru. E, modelleme tarzı olarak da aslında ilk Fable'a da yakın. Yani bu böyle yuvarlak şeyler, hatlar, e, evlerin üzeri çatılarındaki kiremitlerin şekilleri falan, işte orman falan
Evet, çok yakın. Evet, hatlar. Evet. Hı.
I'll take this post any day over my old one at Havenport.
hepsi aslında gerçekten de Fable'a benziyor.
Hı.
Fakat yani masalsı e, diyoruz diye oyunu masalsı bir şey zannetmesinler.
Sakın.
Oyun öpüyor arkadaşlar.
<chuckles>
E, aslında şöyle diyebilir miyiz Onur? Yani Diablo'dan aldıkları var.
Hı hı.
Souls'dan aldıkları var.
Souls'tan aldıkları var.
Kendi üzerine koydukları var.
Evet.
Crafting var. Ondan sonra grinding var. Yani e, pek çok farklı farklı e, yönü var oyunun ama e, oyun çok zor bir oyun olmasına rağmen aslında bir Souls oyunu değil.
Hı hı. Değil.
İstersen ondan biraz bahsedelim. Ben benim bu arada.
Şeyi de söyleyeyim bu arada. Ya öyle bir ters köşesi var ki arkadaşlar oyunun. Bu, bu, bu atmosfer görüntüsünü, bu gameplay tarzını, yani bu arayüzü falan görünce insanların aklına ya tamam bu bir action R P G gibi geliyor.
Evet.
Ama bu oyun action R P G'den çok daha derin, onu söylemek istiyorum. Yapabilecek çok şey var ve yapmak için de bu arada iyi zaman istiyor. Yani bayağı bu oyuna çok zaman harcamak gerekiyor.
Ha?
Ee, düşman çeşitliliğinden biraz sonra bahsedeceğiz. Ee, değişen ortamlardan bahsedeceğiz. Bu oyun öyle hani burada böyle gördüğünüz ah cicili bicili grafikler olmuş ya ne kadar güzel işte ben bunu, e, casual gamer gibi oynarım derseniz sizi cezalandıran bir oyun.
Evet, evet. Ha?
Zaten başlayınca anlıyorsun bunun böyle olmayacağını. Ben sana sözü devam edeyim abi, vereyim.
Ee, şöyle ayrılıyor Souls'dan. Öldüğünüz zaman Souls'ta olduğu gibi bir X P kaybetmiyorsun.
Hı hı.
Ve e, şeyler tekrar doğmuyor. Öldürdüğünüz ölü kalıyor. Kısa bir süre için. Kısa bir süre için de bir süre için diyelim.
Kısa bir süreç, evet. Hı hı.
Ondan sonra adam evet evet.
Oyunun döngüsü kadar. Bir, bir gün döngüsü kadar oyunun diye, diyelim.
Aynen. Bir gün sonra aynı yerlere geldiğinizde orada yine farklı farklı düşmanlar görüyorsunuz.
Evet.
Yani bölge temizleyip gitmek diye bir şey yok. O bölgelerde devamlı yeni yeni düşman çeşitleri çıkıyor. Ama ölünce nasıl bir ceza cezalandırma var?
Oha.
Babacım. <laughs> Ölünce e, üzerindeki şey gidiyor. Ne denir?
E, itemların, e, şey gidiyor, ne diyelim, e, durability'si gidiyor diyelim işte, kusura bakmayın Allah kahretsin aklıma gelmedi.
Evet. Evet.
Dayanıklılığı, ekipman, ekipman sağlığı diyelim. Heh.
Bak Murat abimiz dayak yiyor şu an cayır cayır hem de.
Nasıl abi benim üzerimdeki şey?
Senin efsane olmuş abi o kılıç yani hakikaten.
Ee, kılıç. Kılıç yerden kalkmıyor aslında da işte zar zor kaldırıyoruz öyle.
O Aynen zaten stamina'yı emiyor.
Ama kodumu kodumu da ne yapıyor?
Oturtuyor.
Bayağı oturtuyor yani.
Evet. Ben şundan bahsetmek isterim arkadaşlar size. O tek attım oğlum resmen adama.
Abi bu kılıç.
Ee, ya bir oynadıkça göreceksiniz, biz de oynadıkça sizle beraber izleyeceksiniz arkadaşlar.
Böyle. Şimdi şu...
Oyundaki düşman çeşitliliği ve bunların her birine ait paternleri çok zevkli yapılmış. Yani, e, hep böyle bahsettiğimiz Souls oyunlarında bir bölgeye girdiğin zaman o düşmanların bir tarzını öğrenmen gerekir felsefesi bu oyunda mesela çok geçerli.
Aha.
Çünkü her düşmanın kendine ait bir paterni, saldırı paterni yani bir, e, sistematiği var. Bu bunu öğrenmen gerekiyor. E, bazı düşmanlar çok yaratıcı. Mesela Murat şu tipler var ya, öldürdüğüm şey dört bacaklı.
Ha, içinden başka bir şey çıkıyor.
Evet, onu zamanında öldüremezsen onlar tekrar yavrulamaya devam ediyor mesela.
Evet.
Fark ettin mi onu bilmiyorum.
Öldürünce öldürünce sırtlarındaki şey patlıyor.
Yani
Kese patlıyor.
Patlıyor.
Bir ufak boyu çıkıyor içinden.
İşte ben onu söyleyeceğim. Onu eğer zamanında öldüremezsen o büyüyor, bir daha yavruluyor ondan sonra öldürdükten sonra.
Ha öyle mi? Onu hep evet.
Bir döngüye giriyorsun onlarla. Çok çok fena yapmışlar o bakımdan.
Evet.
Çok çok öttürüyor.
Şimdi şu, şurada bir teyze çıkıyor bazen. Çıkar mı diye geldim. Bakalım çıkacak mı?
Toprağın altından.
Evet. Ee, inşallah çıkar, gösteririm. Bu arada oyunda grinding var dedik.
Hı hı.
Ee, gördüğünüz gibi üzüm, patates olsun efendim. Bir şeyler topluyoruz. Niye topluyoruz bunları? Çünkü e, health'imizi e, çoğunlukla yediğimiz şeylere borçluyuz. E, yemekleri de kendimiz üretiyoruz.
Evet.
Onlar da işte patatesti, efendim bitkiydi, üzümdü, müzümdü, et, met bilmem ne. E, bu tür şeylerden yapıyoruz. Şimdi bir ateş bulursam hemen bir ben göstereyim sana orada.
Hı hı. Bu arada bunları tek başına öğütebileceğiniz gibi belli reçete öğrenerek, reçete öğrenerek, e, bunları kombin ediyorsunuz ateşin başında.
Tabii.
İşte tek seferde işte iki yüz H P doldurmanızı sağlayan imkan veriyor. Eğer yapmazsanız böyle sadece patates yerseniz böyle ne bileyim on beş H P, o da belki bir dakikada dolduruyor falan gibi mevzular var.
Aynen öyle.
O yüzden hani, e, doğru reçeteleri bulmak da önemli. Gerçi çok zorlamıyor oyun o konuda sizi ama reçete konusunda. Ama doğru, e, bileşenler çok kıymetli bu oyunda.
Normal otu yersen sana dediğim gibi beş veriyor ama onu çorba yaparsan baya güzel güzel bir şey veriyor, senin sağ, sağlığını veriyor.
Başka. Evet.
Şimdi burada biraz bak mesela yavaş yavaş benim şu fokus doluyor.
Evet.
Yukarıda e, benim H P'nin arkası bir şey var.
Evet. Turuncu.
Lan ya, acaba gidebilir miyim? Dur bakayım. Olmadı.
İyi kaçtın ha. Bu herif öter. Ah.
Abi benim adam biraz endgame olduğu için e, bıcı bıcı alıyorum.
Tabii.
Birazdan bir şey var. Dungeon'a var. Orada benim asıl şey var.
Hı hı.
Adamlar orada. Şimdi e, o fokus doldukça da sol alttaki bu şeyleri yapabiliyorsun.
Hı hı.
Özel özel vuruşlar yapıyoruz.
Yetenekler diyelim en azından.
Şurada bir tane güzel bir adam var galiba. Yalnız abi üzerimde benim bir şey var. Onu ben bir değiştirmek istiyorum.
Hı.
Şu e, bir health regeneration veriyor bu giysi.
Sen bilirsin. Hı hı. Evet.
Ama bir yandan da kırmızı olana bakarsanız e, damage aldığımda e, şey staminamı götürüyor.
Çok düşürüyor.
Çok tehlikeli çünkü bir darbe aldığında kaçamaz hale geliyorum.
Ve bu arada evet, bu oyunda stamina inanılmaz önemli yani, onu söylemek isterim size.
E, onun yüzden bunu değiştireceğim.
Bence e, ben mesela karakterime direkt stamina'ya acayip bastım yani hani e, çünkü çok hızlı oynamak seviyorum ve oyunu stamina'ya ihtiyaç duyuyor.
Evet.
Ama bu tipler falan çok zevkli yani. Şunlara bak, karakterleri, tasarımları falan.
O bir yakalarsa zaten öpüyor.
Öttürüyor. Of!
Oy oy!
Bak, aman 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 aman, kafasını ezdi. Kafasını ezdi. Çok güzel, çok güzel.
Benim dolu yalnız.
Ee, şunu söyleyeyim arkadaşlar, fark ettiyseniz ambiyans böyle biraz böyle e, ortam şeyken işte çiçekli böcekli de birdenbire şimdi şeye geldik. E, maden kısmına geldik.
Evet.
Ondan sonra veya taş ocağına. E, hem paletler değişti hem grafik tarzı değişmeye başladı oyun içerisinde. O yüzden oyunun bö- Oha.
Aha oradan bir tane daha geldi.
Oyunun bölgelerinde çok güzel size değişiklik sağlıyor.
Bir tane bir yemek yiyelim de.
Her bölgeye geçtiğiniz zaman
Evet şimdi şu herife bir... <laughs> Pardon abi bağırdığım için.
geçir abi, ben susuyorum, sen rahat rahat döv.
Şuna, şuna bir...
Kaç!
Ah.
Ah.
Fokus kullandım.
Ee, şunu söylemek istiyorum. Ya on beş dakika içerisinde bazı bölümler on dakikalık haritaları var. E, atmosfer o kadar güzel değişiyor ki grafikten kaynaklı. O konuda adamları böyle stilinden kaynaklı tebrik etmek istiyorum. Hakikaten çok böyle atmosferik bir oyun yapmışlar bu tarzı itibariyle. Benim çok hoşuma gitti ve hani tek düze değil, sürekli bir ormana giriyorsun, orman değişiyor. Gecesi ayrı, gündüzü ayrı ormanın. Ee, o bakımdan da çok çok güzel bir oyun olmuş. Sıkmıyor sizi oynarken ortamlar, atmosferler.
Kılıç kullan şey kullanıyor musun?
Staff mı?
Bow kullanıyor musun?
Bow kullanmıyorum, staff kullanıyorum abi.
He. Abi ortaya aldılar.
Ve bu arada aa, öpecekler seni.
Öpmeye başladılar.
Sen o silahla biraz zor abicim.
Yok alır.
Saldırın gençler, saldırın.
<laughs> Boşa atıyorum.
Abi iki tane silah niye almadın yerine? İki, yanına niye iki silah almadın? Hani değiştir hemen zaten. Bow var değil mi? Onu öyle kullandın.
Evet, boğuda kullandım onu.
Ha, okey. Bu arada fark ettiyseniz, e, ikimizin karakterin başka oyun tarzı var. Bu oyun buna çok elverişli, çok izin veriyor.
Ama şey yok bu arada. Hani başta bir sınıf seçimi yok arkadaşlar.
Yok.
Öyle bir öyle bir durum yok.
Zaten sen yaratıyorsun onu yani. Hani evet, hazır build'lar yok. O yüzden mesela Murat böyle çok ağır bir karakter yaparken benim karakterim tek kılıçla dövüşen, kalkanlı ama beraberinde de, e, bir staff'la, büyücü asasıyla uzaktan lav atan, mav atan bir karakter yaptım ben aslında.
Hı?
E, bu da oyunun aslında çeşitli etkileyen bir konulardan bir tanesi.
Bak şimdi orada mesela ben şey yaptım.
Of.
E, madencilik yaptım. Çünkü onlarla da upgrade yapıyorsunuz ya da yeni e, bir takım şeyler oluşturmakta kullanıyorsunuz.
Evet. Hı.
Ben şimdi buradan gideyim. Bir de ormanı göstereyim ki ormanda böyle katmanlılığı daha e, hoş gösteririz.
Hı hı. Şey de iyi. Burada, buradan bir şey söyleyeyim. Buradan sağa gidip de aslında o, e, hapishaneyi de öyle gösterebilirdi. Orası çok katmanlı bir yer aynı zamanda. Hapishane de öyle kadar katmanlı.
Ha, tamam, geldim artık.
Tercih senin abicim. Devam. Oyun her yeri güzel çünkü bana göre.
Güzel. Bir daha bir şey yapacağım. Şimdi diğer karakterime geçeceğim ki e, aradaki farkı bir görelim.
Hı. Hop hop. Bak gösterelim.
Diğer karakterim de bu arada bu yirmi iki level, bu on iki level henüz.
Hı.
Ee, efendim bu dagger'cı. Bu da çok hızlı.
Hı.
O mesela o kodumu böyle kaldırıyor kılıcı böyle diye vuruyor ama vurdu da mı üçte ikisini alıyor aşağı.
Çak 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 çak. Evet. Alıyor aşağıya.
Bu e, çok daha az vuruyor fakat çok seri ve çok acayip özellikli.
Hı.
Bu arada burada tabii işte şeylerimiz var. Demirci memirci var. Efendim buradan e, enchant yaptığın tipler var.
Hı hı.
Burası market kısmı. Burada bayağı bir e, zaman geçiriyorsunuz.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Burada, burada bir durur musun lütfen?
Tamam, ben şurada bir yemek yapayım. Sen anlat abi.
Yok. Yok, şey söyleyeceğim sana, bir şey isteyecektim. Senden bir şey yapman da o yüzden.
Evet, tamam. Şuradan üç tane balık balık oturtma yapayım abi.
Hallet abi yemeklerini. E, yap abi.
Ondan sonra şuradan bir yengeç çorbası ver abime. üç tane de <laughs> yengeç çorbası alalım.
Tamam. Ee, tabii arkadaşlar bunları yapmak için tahmin ettiğiniz üzere grinding çok önemli.
Ee, tabii. Evet, söyle abi.
Etrafta dolaşacaksın. Dur abi burada.
Burada mı?
Ee, right bumper'a basar mısın?
Right bumper. Evet.
Ha evet. Şimdi arkadaşlar Murat orayı biraz hızlı geçti ama tabii oyunun dinamiğinden kaynaklı. Şurada görmüş olduğunuz bu dört tane aslında özellik sizin silahlarınızı yüklediğiniz veya kendiniz atadığınız özellikler. O rune'ları da oradaki abladan takıyorsunuz ve o ablayı upgrade etmeniz falan gerekiyor bazı özelliklerini.
Evet. Evet.
Yani şuna belirtmek istiyorum. E, oyunun pozitif yönlerinden bir tanesi. Oyun içerisinde bir mikro ve makro ekonomi var. Makro ekonomi şuradan çalışıyor.
Burada demirciyi de, rüncuyu da, işte dokuma tezgahını da upgrade ederek yeni özellikler açmanız gerekiyor.
Evet.
Ama mikro ekonomi de o upgrade'leri yapmak için de etraftan milyon milyon şeyler toplamanız gerekiyor. Oyunda böyle güzel bir aslında dengeli bir ekonomi sistemi var. Sizi böyle sürekli toplayıcılığa e, teşvik eden. Eğer bunu sevmiyorsanız buraya dikkat. Oyun hakikaten toplayıcı olmanız lazım. Yani abicim parayı bastım her şeyi yaptırırım, bu oyunda yok.
Yok. Alamıyorsun.
O yüzden ha, keseceksiniz arkadaşlar, çok net.
Mesela şuradan şu ağacı hemen çop çop yapayım ben. Hop. Ondan sonra çünkü bu tezgahları geliştiriyor, eşyaları geliştiriyor falan.
Ve bu ve bu şuna sebep oluyor arkadaşlar. Oyunda müthiş bir item popülasyonu var. Benim en büyük eleştirimden bir tanesi bu. Bunu yapmak için üzerinize bir sürü item'e dolaşıyorsunuz. Sürekli ay ona kaç tane lazımdı? Buna on tane ağaç vermem lazım. Buna beş tane ağacın bilmem ne cinsinden vermem lazım. İşte kimisi e, şeyken siz söyleyin kayın ağacıyken kimisi şey istiyor. E, neydi bizim şeyler?
Çam istiyor.
Çam, çam istiyor falan. O da hani sadece ağaç değil ağacın da türünü falan gerekiyor. E, bu da bir item popülasyona sebep oluyor. Mesela bakın fark ettiniz mi şu e, katmanlı yapıyı çok güzel abi yani bu çok zevkli.
Şimdi evet onu anlatacağım. Bak şimdi inşallah şuradan düşüp ölmem. Ee, nereden nereye çıkacağız arkadaşlar? Loading olmadan.
Hı
Şuraya bir atlayayım ben. İnşallah atladım. Tamam.
hı.
Şu anda bu level en düşük level'dayız. Yani deniz level'ına kadar, seviyesine kadar indim.
Hı.
Buradan çıkıyorum abi. Ee, farecik geldi. Fareci öldürmüyor.
Hı.
Çıkıyorum. Ondan sonra burada bir adam varmış. Uğraşmayacağım aslında ama. Hadi gel lan.
Al abi aşağıya, al aşağıya.
Bak abi bak bu güzelliğe bak şunun be.
Oh.
Görüyor musun abi bak.
Aa, level atladım bu arada.
Level atladım. Bunun özelliği şu abi. Gel bakayım.
Arkasına geçiyorsun, sürekli ışınlanıyorsun.
Evet, ışınlanıyor tamam mı?
Şıp şıp şıp.
Ve o kadar az harcıyor ki şeyden, fokustan.
Evet.
Bak bir daha yapayım. Küçücük harcıyor. Zaten onu herifin arkasına geçip iki tane sokunca onu geri alıyorsun.
Hı.
Bu böyle tıp çıp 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 <laughs> bir arkası bir önüne geçip adamları tokatçı yapıyorsun.
Ne? Tokatçı olmuşum Murat'cığım, bu tokatçı.
Bu çok güzel, bu çok keyif alıyorum. Çıkıyorum hala. Loading yok, bir şey yok.
Evet.
Ondan sonra işte şuradan otumu alayım. E, alamadım. Şeyim dolu. Inventory'm dolu.
Hı.
Efendim buradan tekrar böyle bir, bir, biraz daha devam edeyim.
Bir katman daha gittik.
Ondan sonra işte burası e, sağa gidiyor. Burada bazen başka bir yol olabilir.
Hı.
Sola gider. Burada da şunu halledelim hemen. Benim görevim varmış bu arada bunları. Bak gördün mü?
Ha, evet.
Herif de tutturdu mu tutturuyor ha.
Kendine bounty almışsın.
Yani lay lay lom gitmeyeceksin.
Tabii.
Öptüler mi öpüyorlar. Fare bile öpebilir yani.
<laughs> Ya o zaten Souls'a benzettiğimiz kısımlardan bir tanesi o zaten.
Hala devam ediyoruz abi.
Oyun hatayı affetmiyor kolay kolay.
Hala çıkıyoruz. Sağ tarafta şey var, başladı. Şehri görmeye başladık.
Evet.
Ha, burada bir adam varmış. Lan
Aman abi. Of.
başka bir şey daha göstereyim. Şöyle. Bak en sevdiğim şey.
Göster göster.
Ee, özel gücü yaparken eğer darbe alırsan yarıda kalıyor abi.
Aynen öyle. Çok güzel.
Affetmiyor, tamam mı?
Penaltısı var.
Aynen kalıyorsun öyle.
Penaltısı var abi.
Mal gibi kalıyorsun.
Heh.
Onu mesela çok sevindim.
Resmen oyun seni cezalandırıyor abi.
Bun, bunda çok hissetmiyorum onun acısını ama diğerinde çünkü bayağı fokus harcaman gerekiyor ıı yapmak için.
Çok güzel. Tabii. Hı.
Sen bir ıı yaparken biri bir vurunca aa kaldın öyle. O fokus gitti.
Evet.
<laughs> Sıkıntılı. Ha, şunları alayım. Bak buradan devam ediyor. Şimdi şuradan bir yerlere gidecek. Daha hala load yok. Bak tırmandıkça tırmanıyoruz. Aslında aşağıdaları da görebiliyorsun bu arada. Ha, o indiğimiz e, şeyi, denizi buradan görülebilecek bir yer varsa görüyorsun.
Kesinlikle. Ya arkadaşlar
Bak hala çıkıyoruz ve geldik.
Ö- özetle şunu söylemek istiyoruz. Bak şu aşağıdaki heh, şu aşağıdaki gördüğün her yere gidebiliyorsun abi neredeyse oyunda.
Şuradan geldik. Şuradan geldik. Hiç load olmadan.
Neredeyse. Neredeyse öyle söyleyeyim. Haritada bir şey varsa, açık bir şey varsa abi oraya kadar gidebiliyorsunuz.
Diyorsun.
Ve çok güzel yapmışlar bunu. Hakikaten bu da neye sebep oluyor? Oyundaki keşfetme e, dürtüsünü çok böyle teşvik ediyor.
Evet.
Ulan buraya çıkabilir miyim? Şuradan bir yol var mı buraya? Orada bir şey gördüm, acaba nasıl gidiyorum diye. O keşif, ondan sonra merak hissiyatı oyunda sizi o yüzden çok diri tutuyor.
Daha da bitmedi. Bak biraz daha gideceğim bu arada.
Ah bunlar çok fena.
Bu arada şey olmuşum. Bu mu fena abi?
Aman abi. Evet abi.
Abi yok ya bunlar. Minnoş bunlar ya. Şunlar Onur ya. Bunlarda bir şey yok bak.
Abi fena fena.
Bak bak.
Tutturdu mu?
Bak.
Ah.
<laughs> Adama iyi yatırım yaptım ben Onur. Bak hala da bitmedi. Hala da bitmedi. Biraz daha yukarı çıkıyorsun.
Evet gidiyoruz.
Daha ne diyeyim, şuradan da gidiliyor falan.
Zaten buradan sağdan giderse şehre gidiyor.
Şuradan ya şehre gidiyor. Ha, ağır abi geldi. Dur bakalım.
Aman aman abi bir şeyler ye.
Abi ben buna bayağı bir şey yaptım.
Tansiyon düşecek Muratçım.
Stamina bastım bu abime, ablama.
Aha. Belli zaten doğ bitmek bilmiyor.
Evet. Bir de stamina veren şeyler kullandım üzerinde. Eşyalar kullandım.
Hı hı.
Bir şey varmış. Onu da alalım.
Sandığımız.
Bak bunu alamıyorum mesela. Çok da ihtiyacım yok aslında ona. Şuradan da gideyim. Şurada da bir şeyler varmış. Dur şunu da bir alayım hemen. <laughs> iki saniyede. Boş geçmeyelim.
<laughs>
Copper'ımızı alalım. Lazım olacak bana çünkü elimdeki silahı şey yapmak için. Update etmek için. Ya bak hala da gidiyor ya.
Evet.
Hala da gidiyor abi. Burada da bir şey var mesela.
Bak arkadaşlar bak sağdaki yer şehir, geldiğimiz yer bizim az önceki.
Evet.
Ve daha benim açamadığım e, kısa yollar, ulaşamadığım sandıklar falan vardı kırk saat oynamama rağmen.
O bakımdan e, yani çok dolu bir oyun yapmışlar.
Yani nasıl tasarlamışlar oyunu, e, inanılmaz ya. Şuradan bak nereye döndük?
Ve ş-
<laughs> Şehre geri döndük.
ve şu çok hoşuma gidiyor arkadaşlar oyunda.
Yok.
Yani daha önce neden kimse düşünmemiş bilmiyorum. Belki de vardır ama denk gelmedim.
On watch.
Muratçım, hani bu tip oyunlarda, en azından Souls-like gibi oyunlarda hep bölgeye ait bir tane düşman tipi olur ve o adam hep orada kalır ya.
Evet.
Bu oyun arkadaşlar böyle değil.
Evet.
Yani atıyorum kanalizasyonlara bir düşman tipiyle karşılaştınız. Sonra ormana geldiniz, o düşman tipi orman çıkmaya başlayabiliyor sizin level'ınıza göre. Yani o yüzden de bu da şey getiriyor size. Ya ben bu bölgeye girdiysem bu dinamiklerle dövüşeceğim, bu bölgede bu dinamiklerle dövüşeceğim değil.
Millions of blessings as far as I'm concerned.
Hı-hı.
Artık bölgeler de kendi içerisinde düşman tipi değiştiği için de ona göre sürekli taktik değiştirip oynamanız gerekiyor. Bazı düşmanlar var, uzaktan halledeceksin, çok girmeyeceksin dibine gibi.
Good day to you.
Ve bu oyun her yerine yayılıyor. Bu da çeşitliliği arttırıyor oyun içerisinde. Çok renkli bir hale getiriyor oyunu.
Your will be half as strong as my
Onu çok beğendim. Onu da belirtmek istiyorum. O yüzden notlarımda var.
Bak şuraya bir copper koyayım. Ondan sonra bir dakika sonra bu copper olacak. Bir copper'a daha ihtiyacım var.
Nothing sings like steel.
İçin ama. Evet. Yani temel olarak bunlardan bahs, yani aksiyonunu aslında göstermiş oldum.
Hı.
Awful stench in the sewers.
Ee, olduk. Burada da şu level atlamışım bu arada.
Evet.
Şöyle yapıyorum burada. Ee, bir tane Dexterity veriyorum.
Maybe they know.
Bir tane Intelligence. Şu
Hı.
Sarah?
Midnight Blade ata, atana kadar bir veriyorum abi. on sekiz oldu. Eğer atsaydı mesela stamina verecek. on sekize ulaştırdım onu.
Hı. Sen bayağı health, health vermiyorsun yani hiç karaktere şu an buna.
Ee, abi health vermiyorum. Niye vermiyorum? Çünkü e, erken erişim itibariyle senin maksimum health veren şey elli veriyor zaten.
Hı hı.
E, o yüzden de yani ben bunu yüze çıkarsam da çok da bir anlamı olmayacak diye düşünüyorum.
Hı.
O yüzden altmış sekizde kaldı.
Hı.
Belki bunu bir yetmiş beş seksen yaparım belki.
Hı hı. Hı hı.
Ee, öyle düşündüm. Yani nasılsa çok yükseltemediğim için e, çok da yüksek bir H P'ye gerek yok.
Okey.
Zaten herifin teki bir vurdu mu o zırt diye <laughs> düşüveriyor yani. Hemen.
Şimdi peki hep güzellerden bahsettik arkadaşlar ama biraz zayıf yönlerine eğilmek istiyorum. Abi Murat, şu haritayı bir açar mısın? Şimdi bak, oyunun bence zaten en büyük noktası arkadaşlar bu. Az önce gördüğünüz gibi böyle dört katmanlı, hatta beş katmanlı bir böyle harita yapısı varken adamlar burada tek boyutlu bir haritayla bunu çözmemizi istemişler. Bu bazen özellikle yeni girdiğiniz bölgelerde bölgeyi öğrenene kadar, keşfedene kadar çok büyük bir sıkıntı yaratıyor size.
Evet.
Yani ulan orada ama aşağı ineceğim, burada kısa yol var mıydı falan filan.
Şuraya nasıl gideceğim yani?
Bir de fark ettiyseniz e, kısa yollardan sonra o haritalar bazen böyle birleşiyor. O birleşmelerden aslında bir, bir takım kapılar var. Yani Murat az önce görmüş olduğunuz gibi sarmaşığa tutundu ve şehre indi. Orada kısa yol muydu?
Orayı açtım ama ben önceden.
Evet açtı ama işte onu Hatırlamak bazen zor. O yüzden oraya, bu oyuna böyle bir takım indikatörlere ihtiyaç var yani.
Zor oluyor.
Buradan haritanın burasına geçiyorsun, burası çift katmanlı falan gibi. Bu tek perspektifli harita bu oyunun derin yapısına, bu çok katmanlı yapısına yakışmamış. Daha iyi olmasını beklerdim.
Abi en azından
Belki Star Wars'taki gibi olmasını beklerdim diyebilirim.
en azından haritada level'ları görebilme şansı vermesi lazım. Şu şuraya geçebilme şansı vermesi lazım.
Evet. Hı hı.
Onu da yapmadı. Haritası biraz sıkıntılı.
Yapmamışlar. Harita kısmı çok zayıf. Evet.
Özellikle oyunun başında çok, yani bölgeleri öğrenene kadar çok şey yapıyorsun. E, zorluk çekiyorsun.
Aynen öyle.
Bir de e, yavaş yavaş onları toparlıyorlar bu arada. Erken erişim.
Hı.
Sandık çok problemliydi. Üzerinde devamlı do- doluyor. Oyunun başında sandığın yok.
Evet.
Bir tane community sandığı var. Ama o da hemen zırt diye doluyor.
Hı hı. Oluyor.
Ee, item management'ta bir sıkıntı var yani.
Ev alman lazım.
Hala da tam onu şey yapamadılar, çözemediler.
Abi dedim ya.
Çok çabuk doluyor. Neyse ki sandıklardaki eşyaları buradaki adamlar da otomatik kullanmayı getirdiler.
Kullanabiliyorsun.
Önceden gidip sandıktan üzerine alıyordun, öyle geliyordun.
Çok kötüydü. Çok hammaliydi.
Ee, hakikaten çok sıkıntı veriyordu. Ee, oyunun başında bazı teknik sorunları vardı ilk çıktığı üç beş gün ama çok hızlı yamadılar oyunu.
Hı. Abi early access ya. Zaten hiç umursamadım yani, ben onu söyleyeyim.
Evet. Evet. Çok hızlı yamadılar. Şu anda ilk büyük patch'ini aldı.
Hı hı.
Ee, sistem gereksinimleri, C P U e, işte gereksinimleri falan bayağı düşündüler.
Hı hı.
Bayağı oyun toparladı. Bizim ülkemizde on yedi dolar bu oyun. Ve e, şu an için zaten bir e, otuz saatten fazla, otuz saat diyelim hadi. Çünkü hikaye bitince ilerlemiyor tabii hikaye sonra.
Hı hı. Duruyor.
Bir dungeon açılıyor. Bayağı kallavi adamlar var.
Çok fena, çok fena.
Ben daha sonuna gelemedim onun. Diğer karakterle de gelemedim. Ee, orası da bir uzatıyor oyunun ömrünü. Yani bir otuz saat, otuz beş saatlik bir şeyi var oyunun. İçeriği var şu andaki bir erken erişim oyunu içinde bence yeterli. Asıl e, önemli olan şey bizim için bu oyun çıkınca on yedi dolar olmayacak.
Evet.
Belki elli dolar olacak. E, o yüzden türü sevenler için bence şu anda alın.
Kesinlikle arkadaşlar.
Oynamazsanız bile bir köşeye koyun yani. Ki oynayın ama bir yandan da.
Yani ama şunu söylemek isterim. E, oyunun hani şu anki yapısı, yani Murat'ın böyle bakmayın böyle kaymak gibi oyun da dört bin yetmiş Ti süperli makinesi var, orada oynuyor.
Evet tabii.
Mesela bende üç bin yetmiş Ti var. E, bazı yerlerde hani kırk F P S'ye falan düşüyor. Hala teknik problemleri arka planda devam mevcut, mevcut da var.
Hı. Mevcut diyorsun.
Sen hissetmiyorsun ama hani, hani üç bin yetmiş Ti de kötü bir kart değil günümüz şartlarına göre.
Değil tabii.
O bile hala şey yapıyor, e, bazı yerlere zorlaştırıyor. Hani onda bir hani yani düşük seviye bir kartınız varsa grafik ayarını kısmak gerekecek. Ama şunu da söyleyeyim, adamlar da böyle çalışkan. Az önce söylediği gibi yani haftada iki tane falan patch geldi yani, öyle söyleyeyim, bayağı üzerine uğraştılar.
Evet, çok hızlı. İlk hafta beş tane mi ne patch geldi abi. İlk hafta.
Çok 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 güçlü o bakımdan. Bak atmosfer nasıl değişti arkadaşlar, görüyor musunuz bir anda?
Şu kalenin içerisine gireyim de. Bak o met- Allah!
Yani ben ah, aman
Polis varmış lan burada.
Çok zor Murat, çok zor. Çok oğlum karakter acayip bir tip lan. Çok acayip bir tip yani karakter.
Çok mu zor? Zor biraz. Zaman alır ama hallederiz be Onur'um.
Yapıştır. Oo güzel, çok güzel.
Tabii bu boss'un şey hali, light hali. <laughs> Bu boss ilk boss bu arada.
Tabii. Normalde var ya of.
Ee, ilk boss bu.
<laughs>
Sonra böyle böyle zaman zaman çıkıyor. Orada da başka bir şey var. Neyse, burası da kale. Onu göstereyim dedim de ortalık şenlikliymiş.
Evet.
Ben şuradan gidivereyim hafif.
Evet.
Yavaştan kaçayım ben.
Evet arkadaşlar. Yani bu benim son zamanlarda e, gerçekten keyifle oynadığım, hani akşam mesai bitsin de hemen başına gideyim, haritayı keşfedeyim, buraya gideyim dediğim oyunlardan bir tanesi oldu. E, gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Hele bu fiyata hayli hayli tavsiye ederim sizlere. E, ama şey, e, bir Souls oyunu gibi düşünmeyin. Bir aksiyon R P G gibi düşünmeyin. Bunların hakikaten iyi yönlerini almış, kendince harmanlamış, çok da büyük iddiası olmayan, buna karşılık da içinde hakikaten büyük bir cevher barındıran bir oyun.
Evet.
En azından ilk o otuz saatine göre bakarsak. Bence konusu da zevkli. Ondan sonra fena bir konusu yok. Ee, gene böyle Engizisyon'la alakalı bir takım mevzular var. Öyle biraz hafiften size böyle şey yapayım, e, cezbetmeye çalışayım. Ben çok tavsiye ederim size, keyifle oynayacağınıza inanıyorum.
Aynen. Ben de üzerine bir şey söylemiyorum artık.
Evet.
Evet. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bye.